Musa aleyhisselam Allah'la görüştü biliyorsunuz Tur Dağı'nda. Birebir sohbet etti, birebir konuştu, sordu, birebir görüştü. O konuşmasında dedi ki Hazreti Musa, Ya Rabbi, Adem kendisine yaptığının şükrünü sana nasıl ödeyebildi? Nasıl ödeyebilir? Onu sen kudret elinle yarattın. Ona ruhundan ruh üfledin, cennetine koydun ve meleklere de secde ettirdin. Onu bizzat yarattın. Yani her şeyi yaratan Allah da annesiz babasız, kudretinle, kudret elinle yarattın. Ona ruhundan ruh üfledin, cennetine koydun ve bütün meleklere de secde ettirdin. Nasıl ödeyebilir böyle bir nimeti Adem sana diye öğrenmek için soruyor. Öğrenmek için soruyor. Allah'ımız cevap verdi Hazreti Musa'ya. Ya Musa, Adem bütün bunları benden bildi. Ona göre hamd etti. Bu ise ona yaptığının şükrü olarak da yetti. Bütün nimetleri Allah'tan bileceksiniz. Daha geçen gün şurada sohbet ederken anlattım. <clears throat> Hastasınız, başınız ağrıyor, mideniz ağrıyor. Nasıl bir hastalıksa hastalık. En basiti söyleyelim, baş ağrısı. Ki baş ağrısı büyük bir hastalıktır. Günahlara en çok kefaret olan hastalıktır. Bunu da böyle bilin. Bir de ateşli hastalıklar. Günahları en çok kefarete kavuşturan hastalıklardır. Baş ağrısı deyip geçme. Bir ilaç aldın ağrı kesici. Dişin ağrıdı, başın ağrıdı, neyse. Ya o ilacı içtim, başımın ağrısını geçirdi. İlacı içtim, başımın ağrısını geçirdi. Bazı kitaplar diyor ki alimler, usulüddin, akaid alimleri böyle söyleyenler dinden çıkar diyor. İlacı içtim, oh çok iyi geldi, başımın ağrısını geçirdi. Başının ağrısını geçiren o ilaç mı? Yoksa Allahü Teala mı? Ya hoca biliyoruz da işte lafın gelişi. Yok öyle yağma. Öyle yağma yok. Lafın gelişi yok. Müslümanların en bilmediği, en ahmak kaldığı şey diliyle başına gelecekler. Ebu Bekir Efendimiz'den çok mu daha biz bilgiliyiz? Dilimize çok mu daha sahibiz? Bir gün dilini tuttu da böyle asıldı. Yanında Hazreti Ömer diye hatırlıyorum. Başkası da olabilir. Dilini asıldı da zor tuttular. Bırak kopartacakmış dilini az daha. Böyle öfkelenmiş de dilini asılmış böyle. Zorla almışlar adamın dilini elinden. Kendi dili. Ya ne yapıyorsun? Demiş ki başıma ne geliyorsa bu dilimden geliyor benim demiş. Ebu Bekir demiş bunu. Hazreti Ebu Bekir demiş. Dilini kopartacakmış az daha. Ve Hazreti Ebu Bekir bir okuduğum yere göre dokuz yıl, ömrünün son dokuz yılı, bir rivayette bütün ömrü boyunca ağzında taş taşımış. Taş taşımış, taş. Şöyle küçük bir taş. Neden?
Tam bir şey söyleyeceğinde o ağzındaki taş onu durdursun, düşünsün, sonra konuşsun. Bizim gibi langur lungur değil böyle. Langır lungur değil. Lafın gelişi olmaz. Ya lafın gelişi, biz ilacın Allah'tan iyi gel. Bırak bu lafları. Her zaman söylüyoruz, İslam hukukunda sözdür geçerli olan. Bir kafir ebedi cehennemlikken sadece sözüyle la ilahe illallah Muhammedur Resulullah dediğinde ne oluyor? Cennetlik oluyor bu adam ya. Müslüman oluyor, cennetlik oluyor. Bakman, konuşman, dokunman, her şey haramken bir kadınla nikaha oturduğunda hocanın önüne kabul ettim mi ettim, sen kabul ettin mi ettim. Ne oldu şimdi bu haram? Helal oldu ya. Bak lafın gelişi bir lafla oldu bunlar. Bir lafla oldu, bir laf. Lafın gelişi olmaz. Ne dediğini bilecek Müslüman. Efendimizin dediğini unutmayın. Bir Müslüman ya hayır konuşsun ya da sussun. Lafın gelişi yok. İlaç içtim, ilaç bana iyi geldi, başımın ağrısını geçirdi diyenler dinden çıkar diyor alimler. Bazısı diyor ki günahkar olur. Hadi biz dinden çıkıyor demeyelim ama, ama sana şifayı vereni unutup da şifayı o ilaca hasretmen, o ilaca te- rücu ettirmen kadar Allah'a yapılacak bir ihanet yok. Çünkü bütün nimetlerin, bütün rızıkların, her bir mevcudatın tek sahibidir Allah. Şükür böyle olur. Gerçek manada kul olmak istiyorsan Allah'a şükrünü tam yapacaksın. Ve her şeye razı olacaksın.